Abone olun kızlar, izle izle. İzle izle izle. İzle izle izle, hareketi izle, hareketi izle. Efendim? Lan? Niye? Antrenman yapıyorum. Arkadaşlar. Kızlar. Gel. İzleyin. Bu görüyorsunuz mu?
Çık çaya bakacağım çık.
Aktürkoğlu.
Hocam hoş geldin.
Bırak. Daha iki gol atamadım. Atıp vereceğim ama söz. İzle izle izle. İzle kardeş. İzlesinler. Hop. Gördün mü golü? Görmediniz arkadaşlar. Bu sayılmaz. Kardeşim ben kamera kaydını alıp üç gol atana kadar.
Taşıyacağını
Bak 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 bak.
Bak benim dediğim gibi şu yanlardan alacağım bunu
Az önce şöyle bir çaktım.
Ben benim mamadan
koyacaksın.
Lan yanlış attık.
çıkamıyorum.
Yok.
Trivella'yı fazla kötü atıyorum.
Çatalın kenarını alacağım. Bunu koyacaksın, yukarı kaldıracaksın on santim yüksek santim. Ondan sonra yerleştireceksin.
Çok iyi.
Eksik olan kısımları gerekirse tahta ve köpükle kapatacaksın.
İzleyin.
Bu kadar. Dış kısma koyarsan bence iyi olmaz. Gene sonuçta on santim yükselmen lazım. Sonuçta on santim eksik kalır.
Ya benim dış kısma koyarsan yine dediğim gibi sürgüyü kullanırsın. Bu sefer bunu taşıyamazsın.
Bence gözüküyor yani kale.
İç kısımda da açık veriyor yani.
Nasıl?
Bak bunu
Burada yani şu kullanıyor. İşte ya diyorum ya, o on santim payı
Yani şuradan taşar gibi geliyor.
taşar taşar.
tamam taşlar sorun ya, on santim payı oraya kaldırıp birazcık dışarıda dursun. Sonuçta düşmeyecek şekilde dengelebilsin yeter.
Tamam.
Ama bu sefer de ne oluyor? Oraya herhangi bir macun falan bir şey çekemiyorsun.
Hareketi izle, hareketi. Hareketi izleyin.
Boşluk kalıyor.
İzle, izle, izle.
Çekemiyorsun içeri.
Tamam o zaten içeriden yok, içeriden de çıkar.
Macun içeriden çekemiyorsun. Sadece dışarıdan çekiyorsun.
O arkasını karanlık kısmı var ya.
Hareketi izle, hareketi.
Yani şöyle çıkacak mesela, değil mi? Siz dediğiniz gibi çıkar, rahat eder çıkar.
Yani
Hareket bu değildi arkadaşlar. Kandırdım hep.
Çok daha rahat.
Gel, gel.
Ama sen zaten on santim yükseltiyorsun ya.
Değil.
Çatalım görünmez.
Cristiano pas.
İmkansız o. Benim çatalım görünmez.
Al Poyraz. Arda.
Hayır. Benim çatalım asla görünmez.
Poyraz'a pas verme.
Ben o yüzden böyle yukarıya kadar çekerim.
Poyraz.
Eğilimde ben çatalım görünmesin diye. Benim çatalım
Antrenmanlarını
Ama içine Atatürk
görünmez.
çok kötü yapıyor.
koyuyorsa
Evet, Atatürk'ü
Tüm milli,
geliştirirse zaten
ben böyle
tüm milliler dalga geç.
güzel olur.
Ben Poyraz, Poyraz. Onların bir hayal düşüncesi olduğunu hatırladı. Kendisi konuşuyor. Ben konuşuyorum.
Ver bakayım.
Poyraz!
Ona gelirse iyi.
Poyraz!
Ha?
Çok kötü oluyor.
Ben de kaç çıkar?
Ya.
seksen sekiz buçuk mu?
seksen altı.
Poyraz havalı hareketleriyle herkesi etkileyecek.
Evet ya sen pardon ben de altmış.
Hareketleri.
elli dört.
Şu istediğiniz
elli.
seksen altı, seksen altı.
Ha, altı değil mi?
İki ölçtüm de seksen altı. Bak çıktı bir.
Sen şimdi kaç kilosun? altmış.
Yemek yemem lazım.
Para Ha, altmış sekiz, seksen altı değil.
Kardeşlerim.
yetmiş altı, yetmiş sekiz demişsin. Yok, şaşırdım. seksen değildi ben.
Kale buraya Poyraz
Dört.
Yok sen altmış sekiz olamazsın lan.
orada.
altmış sekiz olabilir de altmış sekiz olamazsın.
Şimdi e,
Ha? Ben bu hesabına göre olmamam lazım.
Poyraz.
Ha.
abi vereceğim ben,
Bir bana bak.
Bir dakika.
vereceğim. Şu an arası kişi olarak için ara vereceğim.
Kale çok kötü.
Ben seni yarın buradan otobüsle
Bugün iş yeri
Herkesin
göndereyim.
Hı hı.
istiyor sesini Uğur.
İş yerindekiler bile dedi.
Anneannen seni oradan alsın.
Sen
Ben it gibi terliyorum, it gibi terliyorum.
Ben de yarın gidip senin ilacını yazdım.
bugün, bugün yemek yerine araç aldım.
Olur, denerim. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz
Lüks yeni ses. Onları alamıyorum. Derya uçağı.
hiç yakın demeyin beyler.
Tamam mı?
Bu kral.
Bir kaldı. Bir de yağmur yağıyor. Ulan bu havada terledim. Nasıl yaşayacağım?
Buradan kamerayı vuramam.
Adama bak, terlemiş.
Oha, top kameranın önüne geçse bile vurmuş
Ulan ben köpek gibi
Oğlum
sayacağım bundan sonra yani.
Ama bir hepsini yok.
Buradan kaleye vuramam.
büyük terlemiş.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Tabii ki. Buradan vurabilirim.
Ulaşsın.
Oh, gol
Abi çok iyi böyle.
İleride merkez.
mü?
Orada çalıştılar biraz. Başka konulara geçemedim.
Kimin yüzyılı? Ha?
Sen tabii işe yarıyor ya çalışıyor.
Kimin yüzyılı, anladın mı?
Bak adamlar personel kurtarıcı.
Olsun işini mi yarıyor? Maaşını arttırdı mı? Yok, işini arttırdı seni.
Orası da artık iş.
Buraya
Depoya bakıyordun, seninkine bakıyorsun, şimdi üçüncü iş oldu.
Depoya da bakıyor.
Ha, üçüncü iş oldu. Olsun sadece seninkine baktın, bitti.
Buradan kamerayı vuramam.
Sen yıka, benim işim.
Kamera açısına nasıl gidiyor?
O benim oldu. Şimdi e, şey diyecektim.
Bir dakika dur. Buradan kaleye vuramam.
Şey benim. Dağılım devre para vermiyor.
Aa!
Oraya verse ben de girerim. Bana yardımcı olur.
Buradan topu ya kamera, kameranın açısına ya da kamerayı vuramam. Yani. Ya hayır, orada dur ama.
Ki bu hesapla yapıyoruz.
Evet.
Para biriktirme olasılığım çok
Hayır.
Evet ya.
Hayır ya.
Parayı biriktirebilmem için benim.
Ne için?
Para biriktirmebilmem için.
Kamerayı vuramam.
Para biriktirebilmem için.
Çok Neyse, kamerasında yok.
Ee, şimdi büyük değil. Aslında Şerif'inki çok vardı ama
Abi bugün soruyordu millet ikinci bir iş yapmayacak mısın?
Bak.
Dedim valla adam yıllarca masa başında oturmuş. Ancak muhasebe yaparsa iş yaparsın.
Bir oraya sokarım. Kamera açısına hop çıkar.
zaten <laughs> otuz biraz işte.
Niye şeye gitsene?
Geç.
Muhasebeci böyle.
Bilmiyorum, ben şimdi fazla ya.
Oy!
Bu hesap olan ve müşteriden parayı almak, şey yapmak, öyle uğraştırıyorlar ki yetmiyor.
Baba, bir top kaleye gol geliyor. Baba.
Hem paralarını harçlığını şeylerini vermiyorlardı. Bir de hem de kalkmış özel işlemlerine kostüm var.
Ne oldu?
S G K, vergi,
Söyle bana söyle.
Bir futbol topu kaleye giriyor. Gol oluyor ama sonra tekrar çıkınca gol sayılıyor.
Gol sayıyor.
Tabii gol olduğu zaman gol olur.
Geçersiz olmuyor mu?
Gerisi gol. Onu söyle.
Kurşun mu diyorlar adam çıkardıkları alamamış ki sayıyor ya
Arkadaşlar gol mü değil mi? Ben...
Evet.
da öyle mi sayıyor? Yorulmadım tabii, yorulmuş lazım.
Hayır ya. Vur.
Sen sonra çıkartıyorsun.
Şeref, şeref
Oraya, oraya vurdum
Şey işte adamlar şey öğrenmiyor.
Oraya nasıl tuttum?
İşkur kaydoldun mu?
Oraya taşıdı.
İşkur üzerinden senin mesleğine göre orada şimdi meslek belirliyorsun ya, mesleğine göre ya da okuduğun bölüme göre sana e, iş şeyleri geliyor.
Oğlum gol at. Tutturmam. Yani kaleye ne?
E, Mesela ben e, paketleme e, üzerine, güvenlik üzerine, e, daha öncesinde satış temsilciliği üzerine şey iş deneyimlerimi yazdım.
Açısını göremiyorum ki. Hadi. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Bana sadece o, il, o alanlarla ilgili.
Yer. Hayır yani yer. Arkadaşlar ben kamerayı buraya almak
Sen hangi
Bir evin Ama Deniz annem ben sana söyledim.
istiyorum. Yani
Oranın adeti insanı farklıdır dedim. Bilmiyorum artık.
görüyor musunuz bilmem ama kale tam gözüküyor.
Arhan gelince anlatırım olduğunu. Zaten birkaç saat beklesem bir şey olmaz. Benim keyfim yerinde, sen merak etme.
Ama ben bunu
Ay abla, buralar o kadar güzel ki.
ya.
Bir görsen masallardan fırlamış gibi.
Tahmini yok ya. Ben buradan çeksem şuradan çeksem.
Senin için bol bol fotoğrafını çekeceğim, merak etme.
Ne vuramam bak şu.
Gerisine bakarız bebeğim. Tamam sen çek, bakarız gerisine.
Bir de bayrak hesaba katın.
Tamam canım. Tamam. Hadi ben kapatıyorum şimdi.
Ben şunu.
Konuşuruz, bay bay. Tufan.
Selamun aleyküm.
Nasıl? Sen...
Abi kale açısını yamultarak böyle yaptım.
Sen ner nereden çıktın sen ya? Ha? Nasıl çıktın sen içeriden?
Yok ki.
Hayırdır ya? Bir hoş geldin demek yok mu amcamın kızı?
Ya sen nasıl çıktın içeriden?
Yerden bıraktılar. Söyle Deniz'e en büyük hastası geldi.
Nasıl çarptın abi?
Yok Deniz gitti, çık evimden çabuk.
Nereye gitti?
Ya sana ne, seni ilgilendirmez.
Ne demek ya seni ilgilendirmez? Deniz'le ilgili olan her şey beni ilgilendirir.
Tufan abi?
Sema, Deniz nerede?
E şey...
Şey ne şey?
Geziye gitti ama nereye bilmiyorum.
Ne demek ya geziye gitti?
Ya sana ne, çık git bu evden! Deniz'i de unut!
Hayırdır ya, neden unutacakmışım Deniz'i?
Çünkü Deniz'in sevdiği var.
Ne?
Evet.
Ne diyorsun lan sen?
Bağırma!
Ne demek olan sevdiği biri var? Deniz benden başkasını sevemez. Deniz benden başkasını istemez.
Ya Tufan bağırma!
Hayır, ne yapıyorsun? Kim arıyor?
Polisler, İhbar falan diyorsun ya, yakarım tahminim Tufan. Alo!
Yakamazsın.
Alo! Bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Tele, telefonu kapat.
Bana bak Tufan! Yemin ederim yaparım, çık bu evden.
Bana bakın lan. Bu iş burada bitmedi. Ben bulacağım Deniz'i.
Yürü lan!
Bulacağım Deniz'i.
Hadi be!
Bulacağım.
Geç. Oraya çekiyor ya. Şuraya çektim ya. Mecbur zorunda bırakıyorum ya bu adamı. Zorunda bıraktık. Oğlum. Yani bu kamerayı böyleyken nasıl tuttururum? İnşallah tutturmam bu arada kameranın imkanı yok yani. Böyle yüksek bir yerde duruyor. Arkadaşlar. Ha.
Arkadaş telefon.
Benim oğlan da küçük amcasına benzerse yandık vallahi.
O yüzden ben de onu tuttururum.
Hani böyle bir posta koymalar, koca alaca servetini elinin tersiyle itmeler falan.
Eksik olsun servetleri.
O yüzden yere minderleri
Oğlum sen böyle atıp tutuyorsun da. Sordun mu kıza?
ya buraya bir minder atalım yani.
Razı mı seninle evlenmeye?
O içeri düşmeyecek.
Oğlum sen sormadın mı kıza? Ya delirtecek bu çocuk beni ya. Ya sen kıza sormadan dedeme posta mı koydun?
Ya abi ben ne bileyim böyle olacağını. Biz normalde gelecektik, yemeğe davet edip ailemle tanıştıracaktım. Sonra da evlenme teklifi edecektim. Ama görüyorsun olanları.
Görüyorum. Hayır görüyorum da ne yapacağız böyle? Sana çok kızgınlar. Annem, dedem.
Bilmiyorum. Yani inan bilmiyorum. Ama öncelikle yapmam gereken bir şey var, onu biliyorum.
Efendim Gönül anneciğim. Canım kızım Lal. Nasılsın? İyiyim, çok iyiyim. Hazırlık yapıyoruz akşam için. Siz nasılsınız? Ben iyiyim. Arhan kötü. Yani çok hasta. İzmir'de üşütmüş bayağı. İşte burada da havalar çarptı herhalde. İçeride yatıyor şimdi. Ya. Çok geçmiş olsun. Sağ ol kızım. Şimdi Arhan durumu böyle olunca nişanı yapmayalım dedik.
on gol yaparım.
Ne dersin, olur mu?
Tekte yes.
Birkaç güne.
İlk sıfırdan.
Olur.
Her şey sıfırlandı.
Tabii. E, var mı benim yapabileceğim bir şey? Yok kızım, sağ ol.
Saati tutturmam saat.
İçeride yatıyor zaten. Tamam. Çok geçmiş olsun tekrar. Görüşürüz o zaman. Sağ ol.
Vuruyorum. Vurdum.
Hoş geldiniz Eşref Bey.
Ben çıkarım.
Hoş bulduk Makbule.
Hadi. Hadi.
Kızım.
Vuruyorum.
Aa, hayırdır ne bu surat? Hı?
Ben yine çıkardım ve şut ve gol.
Gönül annem aradı. Arhan hastalanmış, gelemeyeceklermiş bugün.
Bu benim.
Birkaç güne yapalım nişanı dedi.
Ay sorry. Sana atmak istemiyorum.
Tamam dedim ben de.
Bu yastıkların hali ne ya?
Yeter be.
Anne telefonum orada.
Şimdi bahane çıktı. Sinancığım, koskoca alacalar bize yalan söyleyecek değil ya evladım.
Düşerse yumuşak düşsün.
Ha? Bak bana bakayım.
Ben nasıl tutturayım abi?
Arhan hastalandıysa iyileşir kızım.
Tutturamam.
Birkaç güne de takarız yüzükleri, tamam mı? Üzülme.
Ama az önce tuttum.
Gönül Alaca'ya bak sen. Oğlunu korumaya çalışıyor. Hadi bugün yalan söyledin, onlar da inandı diyelim. Üç gün sonra ne yapacaksın Gönül? Bu sefer başka bir yalan mı uyduracaksın? Yalan söylememe gerek kalmayacak.
Şimdi görebiliyor musunuz?
Sen endişe etme.
Hayır.
Arhan ben ne derse onu yapacak. Ama çıkıp giderken pek öyle gözükmüyordu.
Ama bu televizyonu gösteriyor. Şimdi gösteriyor.
İkna edeceğim kişi o değil. Refika! Söyle arabayı hazırlasınlar.
Poyraz yeter artık Poyraz.
Anne bir şey yapmıyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Of Arhan ya, nerede kaldın?
Deniz Hanım, buyurun. Bir isteğiniz mi vardı?
Yok bir isteğim, çıkıyorum ben. Sen nereye?
E ben de size eşlik edeceğim.
Ya havle, iyi peki yürü.
Telefonu kapat.
Ne?
Neredesin?
Buradayım. Televizyon kapat dedim, kapatacağım.
Kardeşin nerede?
Burada.
Kaldır şu topu.
Bir dakika, son bir şey yapacağım. Son bir kere. Son bir tane. Dört tane attım.
Nereye gidiyorsun? Otlar insan boyamış.
Arkadaşlar çok uzaklaşacağım.
Yok, ben yerde soruyorum.
Arkadaşlar ilk şutum şuradan.
Yani
Gördüm bir yaptım.
Buradan tam burası. İkincisi buradan attım. Üçüncüyü oradan şuraya kadar.
Aç arkadaşım babası sevgili.
Dördüncüyü buradan
kimlerle kavga ettin? Üç gün. En son eve kim aldı?
buraya ve
Kazıyorlar bunlar da hani sana geldi
şu duvardan attı.
Kazıyoruz ulan bunlar her gün yeni kazıyor.
Buna girdi. Ve sonra attım böyle. Yamulttum. Şimdi e, bunu bu şekilde çekeceğim. Bu son bu arada arkadaşlar. Bu son çünkü annem kızdı. Ama çok kızdı. Evde olmaz demedim mi ben sana falan dedi.
Kazdık.
Ben ama hala oynuyorum.
Bulduk. Kapağı da bulduk. Ahmet küfür etme, Ahmet küfür etme.
Son arkadaşlar demişim ben ne oldu?
Boşuna. Küfür etme.
Lan.
Bir boylu bir adam.
Oha. Her sen de musun lan? Şöyle gösterme. Hop. Hop, hepsi buraya. Hepsi buraya.
Ulan bir gördüm iki tane
Bir kere telefonu vurursam bana
Burası görünmüyor.
çok kötü gözüküyor. Böyle istesem alırım da telefon için
Böyle sakal buraya kadar, sakal buraya kadar, boy bu kadar, asa bu kadar.
gözüküyor mu lan şurası?
Böyle cübbe var hani giyiyorlar ya. Onlardan yok. Böyle girdi baktım bir tane çatı. Çatının içerisinde bu yerde Ahmet yerde bir buçuk metre halı.
Uzaktan bu arada görüyorum. O kadar kötü.
Ben gördüm bir kalktım bir daha yaptım adam bir daha geldi. Ulan bir daha yaptım. Üçüncüye bir geldim. Adama gördüm.
Ne? Aman tanrım bu. Şunun içine şöyle yere sokmaya çalış.
Ondan sonra bana böyle işaret yaptı. Hani sağ tarafı gösterdi.
Benim işime gelir.
Lan bir kapağı açtı.
O benim işime geldi.
Iki daha vardı yanında.
Çok kötü oldum. Pardon.
Kayayı hiç unutmuyorum. Bir metre uzunluğu
Basket atmaya dedim.
bir metre kayanın uzunluğu
Ne? Bunu sokup.
bir metre uzunluğu, yarım metre genişlik, yarım metre yükseklik.
Kardeşim bu elle. Sayılmıyor.
Aynen böyle. Dokuz tane basamak indik birlikte.
Aha.
Dokuz basamakta indi böyle ara bir koridor. Bak ama ucu var bucağı yok. Görünmüyor. Ondan sonra bir baktım hemen sağ tarafta halılar.
Benim hani ben
Dokuz tane on tane var. Tam oraya
bak bu uzaktan mesela.
ama halının üstünde haykaya
Belki rövaşata atıyor.
ilgili tam böyle camları
Bu hayır, Eyfel Kulesi Paris'te.
Rüyada mı gördün?
Aşkın başkentinde. Hayır, anam korktum. Korktum. Arkadaşlar rövaşata atacağım. Şimdi görmenizi istiyorum rövaşatama.
Ondan sonra yenge bir girdim şimdi ona
Süper bir rövaşata. Değil mi? Neyse rövaşata. Yani bir şey olmaz değil mi?
Ulan bir baktım. Güneşin altında kafası Ayhan
Bekle. Of, trivela çektim. Like at, abone ol, bildirimleri aç, yorum yaz. Eğer karşına iki defa çıktıysam içeriklerin hoşuna gidiyor olmalı. İçeriklerim hoşuna gidiyor olmalı. Lütfen, lütfen yorum, like at, abone ol. E benim Sabri ayağımı da bu şekilde Sizin yorumlarınız benim sabralaşmış o güzel ayağımı güzelleştirir. Ve bu sayede kameraya ne yumruk, ne uçan tekme, ne de karanlık olarak kaleyi buraya almak istiyorum. Arkadaşlar kaleyi sormayın. doksanlara koyduk ya, şurası ya kale burası. Deyip gözüküyor kale. Tahta gözüküyor. Karton evet, gözüküyor. Kale gözüküyor. Ben gözükmeyeceğim. Son gol atacağım. Lan ne kadar da dün. Gelişini herkes çakarsa herkes atamaz. Tabii ya. Bir dakika lan. Yerden vurayım. Yok, ayağımda çok kaybolursun. Bir de arkadaşlar şuna bak. Arkadaşlar bu çok gidiyor, şuna bak. O. Bak ben oraya nasıl çarptım?
Ama yağmur nasıl yağdı?
Ya en sonunda doksanlara atacağım.
Bir önceki bir sonrakinde.
İşte onu hatırlamıyorum.
Bak trivela ben atacağım.
Öyle babacığım.
Ya buradan atıyorum lan trivela. Al.
Çıkayım.
Git.
Kafa.
Ya. Tövbe. Böyle alışıyorum. Al. Oha. Telefon niye düşmüyor?
Oğlum!
Bıraktım.
Oradan sen de o şeyleri gördün.
<laughs> Herkese görüşürüz arkadaşlar. Şu beni sakatladı. Onu vurmamla gol oldu. Hadi görüşürüz.